Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Büyük Şefler Gıda'yı inceleyeceğiz. Big Chef'te son durum ne? Düşer mi, alınır mı? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Teknikten ziyade temelle başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bilanço tarafı açıklandı. Gayet güzel, olumlu bir bilanço geldi. Bilanço sonrası da burada Big Chef'in CEO'su Altan Kosova, Midas'ın YouTube kanalına Tuncay Turşucu'nun sorularını yanıtladı. Burada Ahmet Bey çok güzel bir özet çıkarmış. Big Chef'e yatırım yapan arkadaşlar bu yazıyı okusalar iyi olur. En azından nasıl bir şirkete yatırım yaptıklarını bilirler. Ahmet Bey'e burada teşekkür edelim. Biz işin temel teknik tarafına geri dönelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi net bir yükseliş, devamında bir düşüş var. Fiyat burada ikili diple dönmüş. %100'ün üstünde bir getiri sağlamasının ardından 44.72 seviyesi zirve olarak işaretlenmiş. Devamında kuvvetli bir satış gelmiş. Güzel bir tepki gelse de burada zirvenin bir altında kalmasıyla o trend burada bitmiş. Desteğin kırılmasıyla düşüş devam etmiş arkadaşlar. 44'ten 28.66 seviyesine kadar gerilemişiz. Buradan tepki alımları yine gelmiş ama burada tekrar bir 34 direnci var. Bu engele takılmış. Bu engeli de uzun süredir aşamıyor arkadaşlar. Aslında burada bir yatay bant oluşmuş durumda. Bugün de %3'e yakın bir düşüş kaydediyor. Anlık fiyatlamada 30-31 seviyesinde diyebiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şurada kısa vadede 30-34 arasında fiyatların zigzag şeklinde destekten dirence, dirençten desteğe gidip geldiğini görüyoruz. Kısa vadede arkadaşlar bu destek kırılırsa tekrardan 28-29 bandına doğru bir geri çekilme görebiliriz ki bu satış baskısı devam ederse bu seviyeler mümkün gözüküyor. Böyle bir durumda hem trade için hem de kısa vadeli bir alsat kovalamak için de bu seviyelerden alıp gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımlarla yine tekrardan 33-34 bölgesinden satış yapabilirsiniz. Ancak 34 kırılırsa arkadaşlar, yani direnç burada yukarı yönlü geçilirse 38-37 bandına doğru yükselişler görebiliriz kısa vadede. Böyle bir durumda direncin geçip geçirmediğini takip ederek işlem yaparsanız daha iyi olacaktır. Burada alım noktaları belli, 30 ve 28 29 bölgelerinden alım gerçekleştirebilir. Direnci aşarsa burada artık düşüş trendinde kıracağı için, en azından bu banttan kurtulacağı için yukarı yönlü bir 38-37'ye doğru yükseliş görmemiz mümkün arkadaşlar kısada. Böyle bir durumda da fiyatlamalar zaten burada gördüğünüz gibi alçalan kanalı kırmasıyla birlikte artık yeniden yükseliş trendine başladı diyebiliriz. Yani kısada kritik eşik 34, 34'ü aşarsa 38-37 seviyelerine doğru tepki yükselişleri görebiliriz. Bu hareketin bir nevi düzeltmesini yapacaktır. Bu seviyelerde de kalırsa en son zirvesi hedef olacaktır. 38-37'nin üstündeki günlük kapanışlarda yerini sağlamlaştırırsa buradaki oluşan momentumla da birlikte fiyat tekrardan en son zirvesi olan 44 seviyesine doğru gidebilir. Uzun vadede bakacak olursak ki 2024 yılı için bahsediyorum daha doğrusu, zaten bu sene bitmek üzere arkadaşlar. Son çeyrek bilançosu yine takip edilir.
Eğer uzun vadede 44 seviyesinin üstünü aşabilir, geçebilirse de burada uzun vadede Big Chef tarafında 55-54 seviyelerini hedef fiyat olarak takip edebiliriz arkadaşlar. Burada CEO'nun açıklamalarını okuyun arkadaşlar. Bunlar size fayda sağlayacaktır. Teknik olarak zaten görüntü net, net bir düşüş trendimiz var. Bugün negatif bir fiyatlama içinde %3'e yakın bir düşüş gerçekleştirmiş. Bu fiyat baskısı sürerse 28-29 bandından tekrardan alım gerçekleşebilir. Ancak bu desteğin kırılmaması gerekiyor. Destek kırılırsa çünkü aşağıda 25-26 seviyelerde bizleri bekliyor olacak. Ona göre kademeli alım satım yaparsanız iyi olur arkadaşlar. 34'ün üstü pozitif, 34'ün üstünde de 37-38 seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. Fiyat tekrardan burada kırarsa %20'ye yakın bir kar marjı bırakır. 38-37'nin üstüne günlük kapanışlarda burada düşüş trendini de kıracağı için arkadaşlar artık yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devam etmesini bekleriz. Bu da bizi 44-45 seviyesine götürür. 45'i aşabilirse yeni bir zirve arayışı olacaktır. Burada sadece trend takibi yapacak olursak da 55-56 seviyeleri de uzun vadede Big Chef tarafında hedef fiyatı olarak takip edilebilir arkadaşlar. Big Chef bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.